Bugün PKX'de tek renk saklambaç oynuyoruz. Renklerimizi sıra sıra söyleyelim. Gelin şuraya. Benimki tabii ki de sarı. İnci kimin pembe. Ablamın mavi, Zehra'nın da kırmızı tabii ki de. O zaman sayan kim biliyor musunuz arkadaşlar? Ömer Alp. Ömer Alp sayabilirsin. Kanka 5 dakika süremiz var. 5 dakika.
Kanka niye mikrofona bağırıyorsun?
5 dakika. Okey.
Tamam.
Hadi baş.
Seslerinizi kısıyorum. Seslerinizi kısıyorum.
Ne?
Seslerinizi kıstım.
Mavi olan her yere girebiliyorum değil mi?
Seslerimizi kapatalım. Kimse nereye saklan...
Mavi olan her yere girebiliyor muyum?
Ne?
Mavi olan her yere girebiliyor muyum?
Evet. Ömer Alp bir şey söyleyeceğim. Sen sesini full kıs, tamam mı? Bizim nereye saklanacağımızı duyma.
Full kısık zaten.
O zaman nasıl duyuyorsun beni?
Lan kanka minnacık açık.
Kanka duyabilirsin.
Tamam kapatıyorum, kapattım.
Alo. Tamam. Hadi arkadaşlar saklanıyoruz. Zehra. Zehra beni arkana al. Ben çok iyi bir yer buldum. Arkadaşlar ben buraya saklanacağım. Ben saklandım.
Arkadaşlar saklanan oldu mu?
Ben saklandım şu an.
Bulayım mı şimdi yani?
Yayınlandı.
He?
Bulayım mı şimdi?
Zehra şu an benim mouse yayınlandı. Tam şu an.
Beni bulma daha. Arkadaşlar çok iyi bir yere saklandım. Çok iyi bir yere saklandım. O kadar iyi bir yere saklandım ki.
Hıyar yiyeceğim.
Kanka. Zehra saklandın mı sen?
Hala
Zehra benim ismim gözüküyor mu şu an? Zehra seni birisi takip etti bu arada. Zehra benim ismim gözüküyor mu?
Bilemiyorum. Gözükmüyordur herhalde.
Tamam. Bu arada herkes şeyini, karakterini büyütecek.
Ne?
Karakterinizin büyük olması lazım.
Ay olmaz. Ben hemen bulunurum.
Hayır İnci, o zaman biz de küçültebiliriz.
Ben de.
Ne yapıyorsunuz?
Ama küçültürsek hiç bulamaz.
Ama ben hemen görünürüm.
Abla sonra dedin sen. Sonra büyütürüm diye. Herkes ekran kaydı alıyor mu?
Yok.
Kamera 1, kamera 2 falan yapacaktım ben onu.
Ben ekran kaydı almıyorum.
Kaydalım bence. Ben sizin nerede olduğunuzu göstereceğim de videoda.
Tamam, alıyorum ben şu an.
Zehra sen de al.
Bir dakika alamıyorum ben.
Ne? Kanka herkes saklandı mı? 5 dakika az kaldı süremiz.
Evet ya, saklandık artık, başlasın bence.
Zehra sen?
Alamıyorum. Ekran kaydı alamıyorum.
Tamam alma. İnci sen? Saklandın mı? Ekran kaydı alabiliyor musun sen İncik? He?
Alıyorum.
Tamam.
Ay.
Ömer Alp başlayabilirsin. Ömer Alp.
Saklandınız mı?
Saklandık işte, başla.
Tamam. Başlıyorum. Nereden yere girdiniz mi? Lan! Bu
Kanka ben düştüm yanlışlıkla ya.
Ama yapacak bir şey yok, ben seni gördüm.
Ya üf ya.
Yahya sobe arkadaşlar.
Arkadaşlar ilk ben yakalandım ya. Ben sayıyorum bu sefer değil mi?
Evet.
Dur ben kendim.
Ben nereye saklanacağım? Kanka ben böyle
Bir şey diyeceğim. Nereye sobeleniyor?
Ben böyle nereye saklanacağım?
Sobelenmiyor öncük. Kanka sen benim rengim olacaksın.
Sarı mı olacağım?
Evet.
Nasıl olacağım?
Kanka sarı şeyler var.
Tamam. Olacağım, bekle.
Kanka ben diğerlerini bulmadım ki.
Bu.
Ben de arıyorum bu arada. Ben de arıyorum bu arada, ben yakalandığım için yakalanan arıyor. Ve kimsenin yerini bilmiyorum. Lan neredesiniz lan? Ana sürpriz kutu buldum. Robotun yanında sürpriz kutu buldum. Bence robotun içine birisi saklanmıştır ya. Ona bakacağım. İnci falan saklanmıştır kesin. Bebek olayım ben. Aa, burada kimse yok, tamam. Burada kimse yok. Zehra buldum seni. Zehra sen de arıyorsun artık. İnci kanka ben Zehra'yı buldum.
Tamam dur, sarı oluyorum.
Zehra sen de arıyorsun.
Tamam.
Abla bir tek siz kaldınız. Sizi de bulacağım.
Abla sen hangi renktin?
Mavi.
Mavi. Bebek değilsin değil mi?
Mm-mm.
Suyun altına girdim ben.
Hiçbir şey söyleyemem başka.
Ama abla suyun altına girmek yasak çünkü o yüzden dedim.
Yahya.
Ne?
Mavi olan her yere girebilirim dediniz bana.
Tamam o zaman ben de suya girerim.
Kere.
Ablam kesin sudadır. Ablayı inşallah hile yapmamışsındır.
Ne anlamda?
Mavi yerde
Tamam. Ben sarı oldum.
Kanka ara o zaman ablamı falan, İnci'yi falan.
Önce bir ikimiz kaldık.
Kanka sen ablamı ara. Ablam kesin sudadır. Ablama suda ara tamam mı kanka? Ben İnci'yi arayacağım. Arkadaşlar bu arada kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayın.
Ben suya bakıyorum.
Sen suya bak. Ben habire sudan çıkmaya çalışıyorum. Ben 5 saattir sudan çıkmaya çalışıyorum.
Tam olarak neredesin?
Yahya seni görebiliyorum.
Yani
Ne?
ne taraftasınız?
Beni görüyor musun?
Mm-mm.
Hayır. Ben de sağdan görüyorum.
O kadar bulabileceğiniz bir yerdeyim ki.
Abla buldum. Ablamı buldum.
Hayır bulmadım.
Abla şimdi suya girdin, gördüm seni. Abla buldum seni.
Yani bulmadım bir kere.
Abla arkandayım. Kayıt var. Abla. Ya ablam önümde.
Beni görüyor musun İnci?
Bu arada ben ablamı buldum ama ablam itiraz ediyor. Az önce gördüm.
İnci beni görüyor musun?
Kayıt var. Yemin ederim kayıt var.
<laughs> Ama şu an neredeyim?
Abla bu arada yakaladım ki seni.
Şu an neredeyim?
Şu an denizde bir yerdesin ama seni kaybettim.
Hayır değilim. Ben de kaydettim. Şu an denizde değilim ama.
İnci hangi dünyadasın?
Denizdesin abla. Bu arada ablamı yakaladım. Ablam az önce arkamdaydı.
Tamam Ayşe babamı söylüyor.
İnci.
Efendim. Beni duyuyor musun?
Duyuyorum. Ama göremiyorum.
Peki şimdi bir yerin içinde misin? Ayşe'yi buldum ben yine.
Ben buldum zaten ablamı.
İnci kazandı bence şu an.
Evet İnci kazandın. Çık ortaya artık.
Kazandın mı?
Evet. Ben hala sudan çıkamadım bu arada.
Ben kapatıyorum. Çok fazla ses başım ağrıdı. Ya sana öyle bir rüzgar geliyor ki.
Ya rüzgar gelmiyor ki.
Geliyor ya.
Ben niye o zaman şey yapamıyorum? Düşünüyorum.
Çünkü sen oradasın.
Neyse. Evet. O zaman bitirelim artık videoyu.
Bir dakika.
Tabii.
O zaman bitiriyor muyuz videoyu?
Evet. Zehra, Zehra beni kucağına al, öyle bitirelim.
Ömer Alp gel. Bitiriyoruz.
Neredesiniz?
Bak buradayız, fotoğraf çekilme yerinde. İnci nerede?
Geliyor.
Kanka tıklayacaksın sarı olan yere.
Sarı olan yere tam.
İnci hadi.
Tamam.
İnci hadi. 3, 2, 1. Kanalımıza abone olup bildirimleri like atmayı unutmayın. Sizi seviyoruz. Hoşçakalın.